Azaltık esnik diyorsun.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Ne?
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Her müminin, her dindarın başımızın üstünde yeri yok.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Her müminin, her dindarın başımızın üstünde yeri yok.
Gene çaktın.
Namussuz siyaseti getirelim.
Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Ve münafıklara Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında yer yoktur.
Ne?
Cumhuriyet Halk Partisi dine saygılı bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi dini inançları siyasette kullanmayan bir partidir.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Cumhuriyet Halk Partisi müminlere ve dindarlara saygılı bir partidir.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.